Sen de kardeşin gibi psikopat mısın nesin bilmiyorum. O kıza dokunursan ananı sikerim seni. Manyak mısın oğlum?
Pisuvarlar bomboş. Niye burada yok lan?
Abi özür dilerim, tamam. Tamam.
Ceyda, avukatlara söyle. Şikayeti geri alsınlar. Barış'ı da serbest bıraksınlar.
Ne zannediyorsunuz siz bunu? Çocuk oyuncağı mı gelip konuşacaksınız?
Haksız içeriye aldınız. Onun durumunu kontrol etmeye geldim.
Sen beni hiçbir zaman yakalayamayacaksın savcı. Elimizde kapı gibi kendi ağzıyla ben Barış'ım dediği kayıt var.
Hele aç da kendi kulağımızla bir duyak ya.
Ya sen delil mi istiyorsun bakayım sen? Al sana delil. Bıçak yok. Ha, yedim ben de. Lan yok diyorum sana.
Sen Lakerda'dan nefret ederdin.
Şimdi nereye kaçacaksın?